Aa, hoş geldin. Kim geldi bu böyle ya? Bize ne getirdin sen? İnanmıyorum. Ne getirmiş? Palyaço abi gelmiş bize, görüyor musun? Bakın şuna. Hadi gel bakalım. Ne getirmiş Yiğit, görüyor musun? Teşekkür ederiz palyaço abi. Bakın başka bize neler getirdi?
Kola.
Ha, neler getirdi bize? Kola mı getirdin? Aa, bu ördekler nereden geliyor? Nereden geliyor bu ördekler? Aa, inanmıyorum. Bu ağzındaki ne böyle? Şunu bir tut bir. Aa, şu ağzındaki neymiş böyle? Aa, jelibon mu yiyorsun sen ya? Aa, o ne, ağzını açınca ne oluyor? Ne oluyor ağzını açınca? Aa, ördekler mi geliyor? Asel, görüyor musun? <laughs> Aa, arkadaşlar bu palyaço abi jelibonları çok yemiş, görüyor musunuz? Dişleri hep çürümüş. Siz yemeyin, tamam mı? Az yiyin siz. <gasps> Çok yemiş palyaço abi. Az ye, tamam mı? Yazık dişlerine ya. Gel Asel gel. <gasps> Yasak. Aa, ceza yazarlar bize ya. Gel gel. Ben gittim. Tamam, sen kalabilirsin. Ben gidiyorum. Hadi gel. Ama bizi arkadaşımız bekliyor ya. Hadi. Hadi hadi gel. Aa, burada da çarpışan arabalar var. Hadi gelin. Aa, ama burası şey. Gel bu taraftan gidelim. Gel gel Cesur gel. Gel. Gel gel, koş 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 koş. Arkadaşımız bekliyor bizi ya çocuklar. Evet, burası böyle çok güzel ama. Aha, arkadaşımız bak orada bekliyor annesiyle. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Aa, bakın çarpışan arabalar. Hep tozlanmış ya soğuktan. Hep kötü olmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Ay ay. Buralarda temizlik işleri de gidiyor. Yaza hazırlıklar başladı. Hadi gelin bakalım. Evet, abiler burada <laughs> çiçekler ekiyorlar, melekşeler ekiyorlar. Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geldik. <laughs> Sonunda geldik. Geldi. Ha? Asel alışverişe geldi arkadaşlar. Markete geldi. Nereye geldin Asel? Markete geldi. Arkadaşlar biz şimdi tek renk bir şeyler alacağız değil mi anneciğim? Hangi renk alıyoruz? Pembe rengi. Değil mi Asel? Hadi bakalım, pembiş renkte ne varsa alıyoruz. Hani burada pembiş renk yok. Hayır, pembe renk yok. Mesela bu. Bu. Al bakalım. Pembe. Başka pembelere bakalım. Ne varmış pembelerden, ne varmış? Ne varmış? Ama o pembe değil ki, biz pembe alacağız ya. Değil mi? Evet, biz pembe alacağız. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Aa, bir tane buldum. Bir tane bunu buldum. Bakın, bu pembiş. Ah, pembe.
Başka başka buralarda ne var Asel? Pembiş bir şeyler yok. Değil mi? Hadi bakalım, bakalım, bakalım. Bu kadar. Evet. Evet, pembiş aldık. Bakalım başka pembişler var mı? Burada yok pembiş. Ama o pembe değil ki anneciğim. Aa, bakalım burada başka pembiş ne varmış? Tokalardan. Bakalım hangisi güzel, hangisi pembiş pembiş? Hangisi? Bu mu? Onu mu beğendin? Aa, bak bu da pembiş. Bu da pembiş. Ah, ah. O pembe değil, o kırmızı. O kırmızı, bunu alalım. Hadi sen onu ver. Evet. Neler yapıyorsun? Burada ne varmış arkadaşlar, bakar mısınız? Metre sakız varmış. Hadi gel, pembiş metre sakızı aldık. Tamam gel, tamam onu da alalım. Bakalım başka? Evet, bu kırmızı, pembiş değil. Ne istedin anneciğim? Ne? O ne? Orada pembiş bir şey yok ki. Ha, bu var ama bundan aldık. Ha, bunu mu istiyorsun? Ama o, evet, bir tane pembişini bulduk bunun da. Bak bir tane pembişini bulduk. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Metre sakızımızı aldık. Bonibonumuzu aldık. Başka neyimiz kaldı? Hadi ver. Aa, yere düştü kapağı. Aa. Hadi bakalım. Başka neler kaldı Aselcim? Aa, bakar mısınız bebişler için? Kaşıklar. Evet. Evet. Ha? Hadi Aselcim. <laughs> Hadi toka seçelim mi Asel'e? Toka seçelim. Arkadaşlar toka seçelim mi? Uuu, hangisi Asel? Bu güzel mi? Ben bunu beğendim. Şıkır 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 şıkır. Al bakalım. Aha. Başka renkleri de var orada. Sarı rengi var. Başka hangi rengi var? Aha, lila var. Bir de mavi var. Mavi arkadaşı çok seviyor değil mi? Melek arkadaşımız mavi rengi çok seviyor arkadaşlar. Biz bir tane de onu alalım mı? Ha sen ne dersin? Bir tane de Meleğe alalım mı mavi renginden? Ha? Bu da Meleğe olsun. Evet. Güzel mi? Beğendin mi? Evet. Başka neler varmış? Bakalım.
Var mı daha?
Evet, cıvıl cıvıl hepsi. <laughs> Evet.
Ya ucuz da değil ha. 20.
Evet. Evet. Her şey uçtu aynen.